Elden ödeyene de ödemeyi elden alana da ceza uygulaması resmen yürürlükte. Tutara bakılmaksızın banka ya da P T T aracılığıyla ödenmeyen kira için her iki tarafa da en az beş bin lira olacak şekilde kiranın yüzde onu tutarında ceza uygulanacak.
Uyarı hem ev sahipleri hem de kiracılar için: kirayı elden ödeyene ya da alana büyük cezalar kapıda.
Sizin kiracınız var mı?
Var.
Elden mi alıyorsunuz kira yoksa?
Yo, bankadan.
Hiç elden aldığınız oldu mu?
Daha önceler elden aldığımız oldu.
Kirayı elden ödeme dönemini tamamen ortadan kaldıran tebliğ resmi gazetede yayımlandı. Eskiden beş yüz lirayı aşan konut kiralarında kirayı elden ödemek yasaktı. Artık tutara bakılmaksızın, yani tüm kiraların bankalar ya da P T T aracılığıyla ödenmesi zorunlu hale getirildi.
Banka veya P T T'den geçirme zorunluluğu önceden var da bu tamamen zorunlu hale getirildi. Artık elden kira ödemesi söz konusu olmayacak.
Eski uygulamaya göre elden ödeme tespit edildiğinde sadece ev sahibine, yani mülkü kiralayana ceza veriliyordu. Bu da değişti.
Elden kira ödenmesinin tespiti halinde hem kiracıya hem de mülk sahibine ayrı ayrı ceza kesilecek. Hatta ve hatta ev sahipleri ile dükkan sahiplerine kesilen ceza miktarı da farklı olacak.